Mavi mavi güzel olmuş. Evet, herkese yeni videodan merhaba. Bugün Lunapark'a gidiyoruz. <laughs> Beni zorla Lunapark'a götürüyor. Bana bu arabanın şeyi...
İnebilirsin hemen hemen inebilirsin. Hemen sağda inebilirsin.
Yok, ben de istiyorum.
Ha tamam.
Bakalım. Evet ama kamikaze'ye falan binmem ben.
Oo, in aşağı.
<laughs> Şey, atlı karınca.
İn aşağı.
<laughs>
Al sen burası. Git burada oyna.
Evet, şurası. Parkta oynayayım ben arkadaşlarımla.
Ne kardeş.
üç yaşındaki. Sabah biraz böyle minik bir fırtına vardı ama sanki o geçti.
İşte işte.
O yüzden gidiyoruz. Biz geldik ama bence bu Luna Park'ın ruhu yok. Bu ne ya? Ben buna binmek istemedim bugün. Gerçekten hiç orada değilim çünkü.
Bir şey olmaz. Telefona hiçbir şey olmaz. Bize bilerek yapıyor. Yaşlıyız ya. Kesin yaşlıyız diye bize bilerek yapıyor. Sadece kendimi... Aa! Anneciğim. Ay ay ay. Ya tek tur, tek tur tabii mantık olarak. Tek tur.
Kulağımıza damlatıyor.
Harika seçim ve ben günaydın. Evet, biz evde şimdi kahvaltıda ne yapsak diye bulamadık. Bu yüzden dışarıya çıkmaya karar verdik. Saat on iki falan şu an yani. Bir de ben açken aşırı gergin oluyorum ama neyse ki bugün değilim. <laughs> Şimdi bir tane yolda bir gün şey keşfetmiştik. Küçücük böyle evden bozma eski püskü bir yer bulduk. Bir tane gözlemeci abla e, böyle eşiyle birlikte e, hazırlıyor falan böyle. Tam böyle küçük işletme, kimsenin bilmediği. Biz de öyle küçük işletmelere destek olmayı çok seviyoruz. Hem onlarla sohbet etmeyi Eren özellikle aşırı seviyor. Daha lezzetli oluyor. Sen, seninle daha özenli ilgileniyorlar. İşte zaten domatesini, salatalığını kendileri ekip biçiyor. O yüzden her şey daha lezzetli. Dalından direkt geldiği için daha güzel oluyor. Bir de seviyoruz biz öyle yeni insan tanımayı. Yani ben Eren kadar sevmesem de Eren bayılır esnaf muhabbetine. Bayılır. Hadi ben yine o konuda biraz daha seçici bir insanım. İşte oraya gideceğiz. Kahvaltı yapalım dedik. Gözleme yiyelim. Dün Luna Park'ta çocuklar gibi eğlendik. Böyle ilk başta bayağı şeydi aslında, boştu ama daha sonradan doldu. Yani bir nebze doldu. O kadar aşırı bir yoğunluk yoktu yani. Ama çok eğlendik. Üstüne akşam yemeğine gittik. Hamburger falan yedik. Tam bir şey böyle çocuk etkinliğiydi yani. Saçımı bugün tam bir pazar gününe uygun bir saç bence. En son gözlemeye yemeğe gidiyorduk. Ama gittik ve ben oraya çekemedim. Sonra da hazırlanıp biz mangal yapmaya gittik. Bana en Türk özelliğin ne diye sorsalar mangal sevmek olacak benim de. Birçoğumuzun olduğu gibi. Ya mangal müthiş bir şey değil mi yani? Her öğün yiyebilirim galiba, öyle hissediyorum. <laughs> Hiç denemedim ama. Bugün biraz kötü uyandım. Böyle bir modum düşük. Havada bir açılıyor bir kapanıyor. Neyse, bir A V M'de işim var. Onu yapmaya gideceğim. Ya inşallah sallamıyorumdur şu an kamerayı. Birisi yorum yapmış. Sallamasam mı kamerayı diye. O kadar haklı ki Azer Bülbül gibi bir diğer videolarımda böyle sallıyorum yani. Böyle sanki bütün sorunlarım oturmuş bugün ortaya çıkmaya karar vermiş gibi bir gün. Hani böyle bazı günler vardır. Her şeyden ve herkesten nefret edersiniz. İşte öyle bir günümdeyim galiba. Şimdi kendimi dışarı attım. Bir kahve tatlı ısmarlarım. Ben ve kendim sohbet ederiz. Sorunlarımızı çözeriz. Efendim merhaba. Nasılsınız? Ben bugün düne nazaran çok iyiyim. Yani moralman olarak çok iyiyim. Genellikle zaten bir gün öncesinde böyle çok kötü uyanmışsam bir gün sonra e, o arayı açığı kapatıyorum. Yani genellikle e, keyfim yerinde oluyor. Şimdi birazcık evi topladım ve glutensiz kek yapacağız. Canım kek istiyor. Şimdi tarifi açacağım. Şey, mozaik kek yapacağım. Mermer kek de deniliyor. Ama hiç glutensizini denemedim. Ee, kurutma makinesi sesi geliyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Neyse, e, bugün glutensizini deneyeceğim. Şimdi birazcık ChatGPT'de araştırdım. E, glutensiz kekler genellikle dağılıyor böyle. Onu nasıl e, engellerim diye. Birkaç tane farklı unu karıştırınca aslında daha e, dağılmamaya çalışıyormuş kek.
E, ben de onu deneyeceğim şimdi. Yani çok fazla jel var işte, pardon, jel mi jöle mi öyle bir şey var. İşte karnabahar otu mu ne var? Ya o kadar çok fazla şey almak istemiyorum. Benim gluten intoleransım var tiroidlerim yüzünden. O yüzden böyle gluten yememeye özen gösteriyorum. Ya da hafta içi yemiyorum, hafta sonu yiyorum. Yani full glutensiz de beslenmek istemiyorum. Kendimi böyle vücudumu aşırı buna alıştırmak da istemiyorum. Ama iyi gelmiyor gün sonunda. O yüzden böyle, e, vücudumu dengelemeye çalışıyorum. E, bu aralar birazcık saçmaladım yeme konusunda. O yüzden şimdi birkaç gündür hiç yemiyorum ama muhtemelen hafta sonu da yiyeceğim. E, haftaya hatta böyle bir hem her gün uyanıp spor yaptığım hem de full glutensiz beslendiğim bir hafta geçirmeyi planlıyorum. Umarım planlarım gerçekleşir. Şimdi malzemelerimizi çıkaralım. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağından az sıvı yağ, süt, un, kabartma tozu, vanilya, kakao. Şimdi üç yumurta. Tam üç yumurta kalmış zaten. Yani tatlı konusunda bütün mutfak skilllerim gelişti. Zaten, e, şey yemek yapmak da artık daha, e, okey hale geldi. Yani biliyordum ama mesela mutfakta yemek yapmak ve çok fazla zaman geçirmekten pek hoşlanmıyordum. Ta ki artık evde olana kadar. E, o evde kalmak beni mutfak konusunda eğitti diyebilirim. Ve şeye döndüm yani, sanarsın MasterChef. Dışarıda bir şey görüyorum. Ben bunu evde yaparım ya. Denerim bunu falan moduna geçtim. Bu da tehlikeli bir mod. Her şeyi de evde yapamazsın. Bir de böyle yapıyorum. Herkesin böyle o yorumu o kadar hoşuma gidiyor ki o yorumlar. Yani böyle ben yapayım ve herkes çok beğendiğini söylesin. Beğenmeseler bile beğendiğinizi söyleyin. Tatlımı, yemeğimi tadanlar. Bazen böyle sıkılıyorum tabii ki de. Bu ne ya? Her gün her gün yemek bilmem ne yapmak zorunda mıyım diye. Hayır değilim aslında ama her gün her gün de dışarıdan yenmiyor. O yüzden bir nebze zorundayım. Bugün bir de alarmımı kurdum, erkenden uyandım. Şimdi birkaç gündür aşırı bir uykum bozuldu. Yani çok geç uyumaya başladım. Yani üçte uyuyorum. Çok aşırı geç dedim. Ama geçen günlerde bir dördü bulmuşluğu var ve ben hiç sevmem sabahlamayı. Ha, o sırada ben başlayayım konuşmaktan da başlayamıyorum. Yumurta ve şekeri alarak yumurta, ha, çırpma şey var. Ben bunu çırpıp öyle geleyim, gürültü olmasın çünkü.
Karışımımız hazır. Şimdi bir döküyordum az. Bunun bir bardağını ayırıp kakao koyacağım. Sonra kalıbımıza yerleştireceğiz. Bakayım her şeyi kattım mı? Şimdi ben hem badem ununu hem de şeyi karıştırdım. Normal glutensiz un hem de badem ununu ekledim. Biraz da nişasta ekleyeyim dedim, böyle kafadan sallamasyon bir şey yapıyorum şu an. Asla tarifte böyle şeyler. Tarifte sadece iki su bardağı un diyor. Sonra ben nişastayı ekleyecekken yanlışlıkla buğday nişastası ekliyordum az daha. Bu kadar glutensizliğe uğraşıp. Neyse ki son anda fark ettim. Şimdi bir kaşık kakao. Aslında çok az kalmış. Bence bunları da kullanayım. Ama ya niye daha önceden ayırmadım ki? Niye bu kadar uğraştıysam? Şimdi bardağın, bir de ölçü bardağımı da bulaşık makinesinde şöyle kahve fincanıyla ölçümü alıyorum. Yani bayağı her şey bodoslama gidiyor bir şekilde. Kendi kendime iş çıkardım şimdi ama bir çay demlenir. Ay fırını açmam lazım. Ben fırını aç. Böyle birkaç ay önce lise sonda ben bir kara kalem çizim kursuna gitmiştim. Benim annem mimar. Benim de çok mimar yapma hayalleri vardı. Ee, neyse o yüzden böyle yetenek sınavına girmek için çizim kursuna gitmiştim. Sonra geçenlerde o defterimi buldum. Yani geçen dedim de kaç ay olmuştur kim bilir. Ya oldu birkaç ay. Ondan sonra ee, bu da açık varmış ya. Bir şey yaptım da. Heh. Yani lise sondan bu yana. Yani ben iki bin on bir mezunuyum. Düşünün yani kaç yıl. O defter ki ben İzmir'deydim o sıra. Sonra Kocaeli'ne gittim üniversite okumaya. Sonra İstanbul'a gittim çalışmaya. Şimdi Antalya'dayım. Bu defter benimle neden bilmiyorum o kadar şehir gezmiş. İşte bence her şeyin bir sebebi var. Ee, ben çizime başladım. Bana vesile olmuş oldu. Yani tabii ki de muazzam çizimler yapmıyorum. Ama böyle bir şey yaptım. Hmm, elimi ısındırıyorum diyeyim. Kalıbına döküyorum. İnşallah parça parça olmaz ya. Biraz cıvık geldi ama. Bence bir sorun var ama.
Şöyle bir de kürdanla böyle şekil verin falan diyor. Ben bildiğin çorba gibi karıştırdım. Kekimiz pişmeye hazır. Şimdi size mutfağı göstermek istiyorum. Şimdi ben her şeyi yaptıktan sonra düzenlemeyi severim. Eren de bu huyumu çok sevmez böyle. Çok dağınık çalışıyormuşum falan fistan yani. Ne var? Yani o an hızlı. Mesela ben aynı anda üç yemeği yapabilirim. Ama Eren mesela bir yemeği yapacak, soyacak, temizleyecek, buraları silecek falan filan. Geçecek aradan bir saat sonra ikinci yemeğe geçiyor. Ben aynı anda üç dört yemeği yapıp bir saat sonra da yemeği hazır hale getiririm yani. Bence bu daha önemli bir yetenek. Bu güzellik de nedir böyle? Tabii mermer kek, yani şey mozaik kek olarak çıktığım bu yolda kekimin son hali bu oldu. <laughs> Ama dağılmıyor ve tadı da gayet güzel. Bence bu daha önemli bir detay. Günaydın. Ben başardım. Biraz erken uyandım. Çok erken değil ama yürüyüşe çıktım. Hava da muazzam. Şu dağlara bakar mısınız? Normalde daha erken uyanabilseydim e, bisiklete çıkmayı düşünüyordum ama neyse bugün böyle olsun diye düşündüm. Haftaya yapabilirsem böyle full sporlu, full sağlıklı bir hafta geçirmeyi planlıyorum. Bir özelliğimden bahsetmek istiyorum. Acaba siz de öyle misiniz? Şu an mesela bir e, villa bölgesindeyim. Her yerim villa dolu. Ben böyle bu villaların satılık fiyatlarına genellikle bakmayı çok seviyorum. Acaba ne kadar? Bu tarz villa evleri gezip fiyat incelemeyi, bu fiyata değiyor mu? Mesela o paraya bu fiyat, ay <laughs> bu fiyatı bu ev değiyor mu? Bunu kendi içimde böyle tartışmayı <laughs> seviyorum. Bak şuradaki villa güzel bayağı yani. Kendi köşesi var bildiğin. Düşünsenize, üç katlı villanızdan çıkıyorsunuz. Yanınızda böyle bir dağ var. Tabii villa havuzlu olmak zorunda. Havuzsuz villaya villa demem. Bir şey değil ya. yirmi otuz milyoncuk. Dişi de çişe çıkardım. Latte mamasını verelim. Sonra kahve yapacağım. Şu bardağı Trendyol'dan aldım. Çok güzel değil mi?
Bunu kullanıyorum. Bu kadarcık kahve, bu kadar. Ay, gerçekten çok iyi enerji veriyor. Yağ yakıyor mu emin değilim. Ama çok iyi enerji verdiğine kefilim. Kahvaltım. Tam şey bölümündeyim. Ee, Deniz'le Mine evleniyor. Aslında evlenemiyor falan. Tam o bölümdeyim. Burada bir prenses var. Psst. Ne yapıyorsun? Nerede? Nerede o? Koş. Getir topu. Getir orada bak, orada arkanda. Kızım orada. Latte top burada. Git al onu. Git getir. Bırak. Şimdi duş aldım. Birlikte cilt bakımı yapalım istedim. Şöyle mumumu yakayım. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi ilk olarak saçlarımızı tarayalım. Ben şu kremi kullanıyorum. Bitmeden de yeni krem almayı düşünmüyorum. Bütün ürünlerim zaten az ve bitmeden de yenilemeyeceğim ya da yeni ürün denemeyeceğim bir rutinim var. Ben küçüklüğümden beri cilt bakımına aşırı düşkünüm. Yani eskiden tabii ki de küçüklüğümde anlamıyorum ürünlerden. Evde mesela sürekli şey alınırdı işte, alkonem. <laughs> Ben de onu böyle pamuğa koyardım. Böyle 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 yapardım. Hep suratımı silerdim yani. Ne, ne işe yaradı, ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece bunu yapardım. Ve nereden gördüğüme dair de bir hatırladığım bir şey yok. Şimdi gül suyu benim sevdiğim ürünlerden birisi. Tonik olarak kullanıyorum genelde. Sadece tampon hareketlerle yüzümü ıslatacağım aslında. Şimdi yüzüm kururken rutinimde kullandığım ürünleri göstereceğim. Eskiden çok ürün kullanırdım ama yaş ilerledikçe ve araştırdık, araştırdıkça öğrendim ki aslında Az ürün ve düzenli kullanım. Yani sürekli farklı ürünleri kullanınca cildin anlayamıyor bence. Bu benim kendim deneyimimle oluşturduğum bir fikir bu arada. O yüzden az ürünle istikrarlı bir şekilde kullandığınızda asıl cildiniz öyle cevap veriyor. Şimdi ben Ordinary'nin hyaluronik asidine bayağı bayıldım. Ee, bir de niasinamid var. Niasinamidi çok sık kullanmıyorum. Haftada bir falan. Bu gözaltı serumunu kullanıyorum. Yani memnun muyum? Hayır. Değil miyim? Yok, yani kötü de diyemem sonuç olarak. Ama gün sonunda bitirene kadar kullanacağım. Şu an yorumum bu. Ee, sonra hmm, şöyle bir retinol kremim var. Haftada iki bunu kullanıyorum. Bu işte cildi birazcık yorduğu için bunların ertesi günde bunu kullanıyorum. Daha yatıştırıcı ve e, parlatan bir serum bu. Şimdi hyaluronik asidini kullanacağım. Nemlendireyim. Şimdi benim göz çevremi görüyorsunuz. Bayağı bir morluğum var. Benim gibi olanlara şimdiden söylüyorum ki bu morluklar geçmiyor. Ay kapatamadım şunu. Şimdi o yüzden bence kendinizle barışmak en güzel yöntem diyebilirim bu konuda. Ben yıllarca barışamadım çünkü. Şimdi göz çevreme de yeni olarak, yani daha bir kutuyu bitirmedim. Az kaldı. Şunu kullanıyorum. Bu arada memnunum bu üründen. Güzel nemlendiriyor. Ama şey yorumları var ya, işte gözaltı morluklarımı geçirdi. Ya öyle bir ürün yok arkadaşlar. Boşuna kanmayın. Bakın ben yıllarca bu şeye, pazarlama stratejisine kandım. Her şeyi denedim. Bir sonuç alamadım. Ama şu bir gerçek ki göz çevrenizi gerçekten iyi nemlendirmek çok önemli bir detay. Son olarak yüz kremi bunu kullanıyorum. Bu arada bu biraz yağlı geldi bana. O yüzden aşırı yoğun kullanmayacağım. Hani ilk böyle en çabuk yaşlanan yerler ellerimiz ya. Çünkü az nemlendirdiğimiz için. O yüzden el nemlendirmek çok önemli. Yani aklımıza geldikçe günde dört beş defa gece yatmadan önce bence önemli bir detay. Hangi kremle olursa olsun yeter ki nemlensin yani eller. O zaman bu videoyu da bu şekilde kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.